Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açacağız kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımda tabii totemleri unutmadığınızı biliyorum. Videoya denk geldiğiniz saat ya da aklınızdaki kişinin baş harfini, bir de beğeni, bunları unutmadığınızı biliyorum arkadaşlar. Şimdi bugünkü açılımda şöyle bir karşılıklı bakalım. Aklınızdaki kişinin size bakışı ne anlamda, nasıl bakıyor size aslında, bu ilişkinizin durumuna bakalım ve sizin ona bakış açınızı görelim aslında. Daha sonra da arkadaşlar aklınızdaki kişiyle karşılıklı bir konuşturalım, olur mu? Eril dişil karşılıklı bir konuşma yapacağız. Konuşturma yapacağız arkadaşlar. Evet, an itibariyle aklınızdaki kişi bu ilişkide hangi enerjide size karşı diye soracağız. Olur mu? Evet, hadi bakalım hangi enerjide? Aslında evet, onun enerjisi arkadaşlar size karşı küçük ama kötü bir enerjiden bahsetmiyoruz. İlişkide bir şeyleri oldurma, oluşturmada sadece enerjisi küçük, daha öğrenci, sanki toy gibi gibi geldi. Aa, evet, karşılıklı müthişsiniz. Hiçbir şey söylemiyorum. Lord ve Lady arkadaşlar, bunlar birbirine çok uygun iki enerjidir. Enerjileri birbirine çok yakındır. İkisinin de Lady'nin ilişkiden beklentisi güzel, masumane şeylerdir. Karşı tarafında aslında şu anki durumu size karşı çok masum. Evet, bir şeylerde hareket etme, ciddiyet evet ama biraz resmi bir durumdan bahsediyor ama enerjileriniz aynı. Belki de ilk defa böyle bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bu kadar iki enerjinin aynı yaş grupları, aynı enerjiler gibi durumların çıkması beni de inanın hayrete düşürdü. Daha farklı kartlar bekliyordum. Müthiş şu anki enerjileri. Evet, aklınızdaki kişinin arkadaşlar şu an itibariyle biz size olan şöyle bir bakalım enerjileri, düşünceleri neler, karşılıklı konuşturacağız size. Onun size ve sizin ona şu an için durumunu okuyacağız, olur mu? Nasıl enerjilerdesiniz? Karşılıklı eril dişil de birbirinize aslında düşünceleriniz nasılmış diye okuyacağız arkadaşlar. Evet, bu insan biraz resmi arkadaşlar. Bu nedenle sizle ilgili konularda da daha çok anlaşmalı gitme taraftarı, çok duygusal değil de daha anlaşmalı ortak enerjilerde bundan bahsediyor ve benim için değerlisin, bu durumu herkes için oluşturmamda diyor. Bakın burası önemli, değer verdiğini söylüyor. Aslında seninle aile olmak benim için güzel olurdu. Tam buna uygun bir enerjisindeydi. Zaten dikkat edin, açılımın başında beni hayrete düşüren iki kartın böyle aynı şeyi desteklemesiydi. Çok farklı durumlar beklemiştim ama enerjiler değişmiş. Onu size söyleyeyim. Düşüncelerinde Sizinle ilgili durumlarda bu iş ciddiyete de gidebilir diyor. Ama enerjiler küçük. Yani şöyle söyleyeyim ben size, bu kararlılık daha olgunlaşmamış. Ama böyle bir düşüncesi var aklınızdaki kişinin sizle ilgili düşüncelerinde. Siz de arkadaşlar karşı tarafın size karşı uzaklaştığını, bir hile yaptığını, yalanlar söylediğini düşünüyorsunuz şu an için ve bir tamamlanma mı oldu, bitti mi bu durum diyorsunuz. Nedense okuyacağız. Çok ilginç. Karşı taraf aslında sizle ilgili konularda farklı düşünüyor ama size yansıtma şekli bu farklı olabilir. Dediğim gibi biraz soğuk enerjilerde bir insan. Siz daha olaylara duygusal, karşı taraf daha mantıksal yaklaşan bir enerjiden bahsediyoruz. Bunu söyleyelim. Devam edelim düşüncelerine. Gerçekten ilginç. Yani sizin burada bana hile yaptı, yalan söyledi, galiba bu ilişki bitti, döndü gitti diyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi aslında bu durumla alakalı şu anlık bir stratejiden bahsediyor. Çünkü yapısal olarak strateji geliştirecek birinin şeyin aklına sahip. Stratejik fikir herkeste olmaz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Devam ediyorum düşüncelerine. Seninle bir anlaşma yapmak istiyorum. Yeniden başlamak istiyorum dedi. Küs ayrı dargınların barışması olarak alın arkadaşlar. Ya da kişiyle birliktesiniz ama sıkıntılar var, fikirsel ayrılıklar var. Onun tekrar sıfırdan başlamasından bahsediyor kişi. Zaten anlaşma demişti değil mi gündeminde? Burada sadece alma verme dengesini korumak konusunda problemden bahsediyor. Arkadaşlar karşı taraftan çok fazla duygusal bir durum bekliyorsunuz ama karşı taraf duygusal biri değil. Daha stratejik, daha mantıksal karar veren birinden bahsediyoruz. Onun düşünceleri daha farklı, sizinki farklı. Burada ne var? Alma verme dengesi var. Onun stratejik yaklaşması, sizin de olaylara duygusal yaklaşmanız. Aslında sorun bu, farklı yerlerden bakıyorsunuz duruma. Ve diyor ki bakın her an geleceğim dedi. Bakın zihin muhteşem çalıştırdı. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım bu video 1000 beğeni almalı. Neden diyeceksiniz? Bakın sizin düşündüğünüz karşı taraf gitti mi bitti mi? Ama o diyor ki öyle bir durum yok ki, yeniden bir şeylere anlaşacağız, sözleşeceğiz ama duygusal açıdan alma verme dengesinde sıkıntı var diyor. Yani ben buyum. Duygu olarak bir şey çok yoğun besleyemem. Ama stratejik olarak ve mantıksal olarak benimle olmanı istiyorum dedi. Bakın bu mühim. Özellikle bu ilişkideki ciddiyetten de bahsediyor. Siz başka bir yerdesiniz, o başka bir yerde aslında arkadaşlar. Beklentiler farklı. Bir taraf duygusal, bir taraf daha zihinsel düşünüyor bu olayla ilgili. Devam edelim. Evet diyorsunuz ki siz uzaklaştı, hayatında başka biri mi var? Bundan kaynaklı olarak mı gitti? Üçüncü bir kişi, üçüncü bir durum mu var? Bakın sizin kurguladığınız durumlar özellikle şu an eğleniyor, ben siz mutlu mu?
Diyorsunuz. Bana yalanlar söylüyor. Bundan kaynaklı olarak da ayrıldığımızı ve bittiğini, gittiğini düşünüyorum diyorsunuz. Ama bazen de kararsız da oluyorum. Acaba tamam bazı yalanlar söyledi ama hepsi mi yalandı? Bakın kendinizi inandırmaya çalıştığınız durumlar var. Çünkü karşı tarafın yapısını az çok öğrenmişsiniz. Bundan kaynaklı olarak ki siz bu enerji, bu ilişkide tamam oldurmaya çalışan bir enerjisiniz ama karşı tarafın duygusal soğukluğu aslında sizi bu duruma itiyormuş düşüncelerinde. Devam edeceğiz arkadaşlar düşüncelerinde, sonra da hislerini okuyacağız. Bakalım şöyle aşk kartlarımız değil mi? Aşk dedik, totemleri de yaptık. Evet, düşüncelerine devam edelim. Senin için diyor yeniden başlamak için savaşmam gerekiyor, farkındayım. Ama benim yapım zaten hep savaşmaz. Stratejik bir insandan bahsediyoruz. Şu an sizi düşünüyor. Buradaki tek düşüncesi şu. Ondan beklentinizin yüksek olduğunu söylüyor duygusal açıdan. Bakın hayatında olmak başka bir şey ama ona bir yük yüklediğinizi düşünüyor. Çünkü bu insanın sizinle alakalı bir durumu değil. Çok duygusal biri değil. Hayatına bakışı daha materyalist, daha stratejik, daha planlamaları olan bir insandan bahsediyoruz burada. Bu da şu an bunu düşünüyor aslında bu konuyla alakalı. Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum ama olmuyor dedi. Günün sonunda evet adil olan şeyler olacak biliyorum diyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Biliyorum adil olan şeyler olacak dedi gündeminde. Devam edelim sizinle ilgili düşüncelerine. Siz ona karşı, bakın onun bu durumuna karşı diyorsunuz ki hayatımda hiç iyi şeyler yaşamıyorum. Üçüncü durumlar var ama olayın başka bir versiyonunu da anlatacağım size. Ve şu an aramızda soğukluk vardı diyorsunuz ve bir şeylerin değişmesini istiyorum. Ölüm gibi bir şey bu durum diyorsunuz arkadaşlar. Bu döngüden çıkmak istiyorum ve burada kararsızım, tekrar barışır mıyız? Aslında çok istiyorum, gelsin keşke tekrar bir şeyler oluşsun aramızda diyorsunuz arkadaşlar düşüncelerinde. Peki bu olayın birinci versiyonuydu. Kolektif bir okuma arkadaşlar. İkinci durumu da söylemek durumundayım. Şimdi aklınızdaki kişinin belli başlı arkadaşlar bağımlılıkları olabilir. Yaşam tarzı olarak, ailesel yapı olarak, işsel olarak dediğimiz gibi daha mantık adamı bu adam veya kadın. Daha mantıksal hareket eden bir enerji. Burada eğer onun hayatında arkadaşlar bildiğiniz bir partner enerjisi varsa, şimdi bu çok bir yasak ilişki olarak görünmüyor ama kolektif bir okuma, bir kısım böyle de olabilir. Şimdi böyle bir durum varsa kartlar diyor ki kişinin düşündüğü şu: benim için değerlisin evet ama aramızda bir aile durumu engel. Yani senin böyle düşünmen kendine göre normal evet ama ben seni istiyorum ama sorunlar var burada diyor.
Çünkü sizi duygusal olarak besleyemediğini farkında bir enerji. Özellikle hayatında engel olduğunu düşündüğünüz kişiyi tanıyorsunuz arkadaşlar. Belki %100 sebeplerini bilmeyebilirsiniz ama aranızdaki sıkıntıyı 3 aşağı 5 yukarı çözebiliyorsunuz. Derseniz ki Nermin Hanım evet onun bir yapısı var. Oradan çıkıp gelemeyen veya belli kuralları kaideli yaşayan bir insan, onu orada bağlayan durumlar var diyorsanız eğer, evet bu da bu açılımın ikinci versiyonu arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Böyle bir durum yok derseniz ilk olarak odaklanacaksınız. Yani kişinin aslında sizinle olmak istediği ama duygusal olarak size karşı besleyemediği için size sürekli yalan söylediğini, sizden uzaklaştığını düşünüyor olabilirsiniz. Burayı özellikle dinlemenizi rica edeceğim. Aslında herkes durumuna göre alsın arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi de bunlar düşünceleriydi sizle alakalı, bir de hislerini okuyacağız. Karşılıklı eril dişil değil mi? Hadi bakalım şuradan enerji kartlarımızdan devam edelim. Düşünceleri buydu. Peki seninle ilgili hislerine hadi bakalım odaklanalım. Seninle ilgili konularda bir başarı kazanmak istiyor. Yani ben diyor, bakın seven bir insan arkadaşlar, şöyle seven bir insan, başarıyı seven bir insan. Hislerinde de bu konuyu bir başarı, bir zafer olarak görüyor sizle ilgili konularda. Bu konuyu taçlandıracağım, halledeceğim dedi. Hadi bakalım yapın totemleri. Evet çünkü seni seviyorum. Evet beni de sevdiğini biliyorum. Bunları ben sana ifade etmesem de dedi kalben arkadaşlar ve her an eyleme geçecek. Her an eyleme geçecek. Ama derseniz ki ikinci söylediğimiz olaydaki versiyon gibiyse eğer, evet belli kuralları olan bir insansa, üçüncü durumlar varsa hayatında o konuyu kapatıp size gelmekle alakalı bir eyleme geçecek diyebiliriz arkadaşlar. Bakın şu an için kalben bunları söylüyor kişi. Bakalım siz ne söylüyorsunuz kalben karşı tarafa. Bakın yine yolculuk, yine bir gitmek. Siz bu ilişkide çok fazla kaygı çalıştırıyorsunuz çünkü çok kırılgan bir enerjisiniz. Burada o benden gitti diyorsunuz ama bana bir gelse ve beni bir iyileştirse. Yani benim mutluluğum tamamen iyileşmem aslında onun elinde ve bir şeyler dönüşsün, değişsin, güzelleşsin istiyorum diyorsunuz. Ve bunun olması için güzel zamanlar olsun, hayatımızda güzel şeyler olsun, her şey bolluk olsun, bereket olsun ama güzel yönde ilerlesin diyorsunuz. Kalben arkadaşlar siz bu kişiyle alakalı devam edeceğiz kalbini okumaya. Neydi? Bir zafer elde edecekti değil mi sizle ilgili konularda? Bunu çok istiyordu. Özellikle hislerinde. Fırsat yakalayacak arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Evet, kalben diyor ki bir fırsat arayışı içerisindeyim ve ben bunu yaparım. Kendine güvenen bir enerji bu arada. Ne zaman neyi isterse oldurabileceğini düşünen bir enerjiden bahsediyoruz. Ve burada her şeyi değiştireceğim dediği durumlar var. Fırsat yakalayacağım, evet değiştireceğim dediği durumlar var. Sadece şu an olayları arkadaşlar biraz beklemeye almış, askıda bir durumdan bahsediyor. Burada Askıda olması çok geri durması anlamına gelmiyor. Şöyle olaylara başka açıdan baktığını söyledi. Adil olan şeyleri yapmam lazım. Bildiğiniz bir düzeni varsa bu insanın medeni durumu sizden farklıysa veya arkadaşlar aile gibi kavramları çok daha farklı öncelikliyorsa orada gelmekle gelmemek arzusu olduğu halde onu tutan durumlar olduğundan bahsediyor olabilir kişi kalben sizinle ilgili konularda. Kolektif okumalarda arkadaşlar kartlar çok yönlü açar. Her seferinde söylüyorum. Ben iki tarafını söyleyebiliyorum. Çok uzun video çekmiyorum biliyorsunuz. Ama burada hangisi uyumlanıyorsa mutlaka onu almalısınız. Bireysel danışmanlıklarda bu durum tam olarak sizi okur. Bunu tekrar hatırlatmak istedim. Mutlaka bir danışmanlık almanızı o nedenle öneriyorum size. Hangi okuyucuyla uyumlanıyorsanız uyum çok önemlidir ve kişi çok önemlidir. Enerjinizin çok uygun olması gerekir arkadaşlar. Zaten o okuyucu sizi çağırır aslında, hissederseniz bunu. Eğer kiminle uyumlanıyorsanız söylediğim gibi bireysel danışmanlıklar ücretli. O nedenle bu kısmı söylüyorum her seferinde. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var. Oradan ulaşabilirsiniz. Peki siz ne diyorsunuz hislerinizde? Bir sürekli gitmek değil mi? Bir iyileşmek. Hep bundan bahsediyorsunuz aslında. Burada diyorsunuz ki evet bana karşı bencillik yapıyor. Evet her seferinde bana bunu hissettiriyor diyorsunuz. Bana somut bir adım atsın, küçük de olsa beni ikna etsin, beni iyileştirsin. İlişkideki şu an içinde olduğunuz depresif durumu anlatıyorsunuz aslında. Beni iyileştirmeli, ufak da olsa bir adım atmalı bana diyorsunuz. Çünkü ben onunla olmak istiyorum. Evet, hatta bu ilişki arkadaşlar burada bir anlaşmalı durumdan bahsediyor aslında. Anlaşalım, ortakta karar verelim. Hem duygusal açıdan bir şeyler olsun aramızda hem bu işte böyle biraz resmi olsun dediğiniz bir durumu yaşıyorsunuz aslında ilişkideki ciddiyetten, ciddiyetteki beklentinizden bahsediyorsunuz arkadaşlar kişiyle alakalı hislerinizde. Evet, devam edelim. Onun hislerini okuyorduk değil mi? Evet, fırsat arayışı içerisindeyim, yakalayacağım demişti. Bakın yine gelmek dedi. Yine gelmek, yine harekete geçmek. Kaçıncı kart bu değil mi? Araba kartımız hareket eylemini anlatıyor. Aklınızdaki kişi kalben size karşı bir harekete geçecek. Bunu çok istiyor, bu fırsatı yaratacak dedi. Belli bir zaman diyor, güzel bunu yaptığımda diyor. Böyle bir ilkbahar dediği de özellikle o mevsimi almayın ama güneşli bir günde, güzel bir günde ve enerjisinin çok iyi olduğu bir anda size karşı bir adım atacak. Aslında kalben bunu söylüyor ve her şey çiçeklenecek, bollanacak, bereketlenecek. Yani sizin beklentilerinizi karşılayacak aslında diyebiliriz değil mi? Siz ilişkideki canlılık, tazelenmek, güzel şeyler istiyorsunuz. Çiçekler, böcekler. Evet, o da dedi ki evet bunlar ilkbahar zamanlarında olur.
Ama söylediğim gibi ilkbaharı temsil eden herhangi bir günde olur, herhangi bir saatte de olur diyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim, devam edelim. Sizin hislerinizi okumaya, yönünü bana çevirsin. Yani bu bencillikten çıksın diyorsunuz. Bakın yönünü bana çevirmeli o kişi diyorsunuz ve aramızda aşk konuları kesinlikle, arzular, tensel arzular, evet bunlar olsun. Ve bazı arkadaşlar ilişkideki devamlılıkta tenselliğin önemli olduğunu siz de söylüyorsunuz ama burada hayata dair tutkular, birlikteki tutkuları da istiyorsunuz siz, bunu söyleyeyim. Sadece bu durum böyle olmasın ve yönü bana doğru olsun ve ben kötü şeyler duymak istemiyorum. Aramıza giren üçüncü kişiler ya da üçüncü durumlar olsun istemiyorum artık diyorsunuz aslında arkadaşlar. Peki ne dedik? Şimdi sizin ortak enerjide eril dişil karşılıklı konuşturduk. Evet, bir de olası gelecek açalım mı? Olası gelecekte onun sizinle alakalı durumunu ve sizin durumunuzu açacağım. Sonra ortak bir kart seçeceğim arkadaşlar oradan. Hadi bakalım olası gelecekte onun sizinle ilgili durumları ne olacak dedi. Ne olacak? Tabii ki somut bir adım atmak için aslında bazı kararlar alması gerekecek dedi. Ve burada bu durumu her ne kadar, bakın her ne kadar biraz böyle bir geride dursa da, duygusal açıdan karşılayamasa da, bakın stratejik bir insan dedik. Duygusal olarak %100 çok aşığım, seviyorum diye koşup gelecek bir enerji değil. Ruhu öyle değil. Verdiği kararlar stratejikte. Burada diyor ki evet somut bir adım atacak ama duygusal bir adım beklemeyin. Bu insan öyle bir insan değil ve yine bakın evet net bir karar verecek sizinle ilgili konularda diyor olası gelecekte. Güzel şeylerden de bahsediyor ama daha mantıksal hareketlerden bahsediyor arkadaşlar. Sanki sözleşmeler, anlaşmalar gibi çok ruhunuza dokunmayabilir bu durum aslında. Peki sizin olası gelecekle ilgili planlarınız, diyorsunuz ki ya bazı şeyler artık bir ciddi olsun, bir karar versin, ben bunu istiyorum. Bizim ilişkimiz bir yere gitsin aslında ve bunun için ufak ufak da olsa bana bu konuları anlatsın, izah etsin, planlarını anlatsın bana. Evet, olası gelecekte böyle şeyler olacak ve bir tamamlama arzunuz olası gelecekte kişiyle ilgili planlarınız arasında. Şimdi buraya kadar da ne alıyoruz arkadaşlar? Aklınızdaki kişinin size karşı bir adımı olası gelecekte veya durumunuzla alakalı bir şey var. Herkes kendi durumunu alacak. Fakat sizin ondan beklentiniz yine çok yüksek, onu söyleyeyim. Duygusal olarak bir beklentiye giriyorsanız kişiyle alakalı devam edeceğim. Olası gelecekte evet sizinle kökleşmek istediği kararını verecek. Tabii siz bunu durumunuza göre barışmak olarak alacaksınız. Ama duygusal açıdan kendine çok güvenen bir enerji değil. Bu nedenle bu konudaki güvensizliğinden kaynaklı olarak biraz kişi olası gelecekte geri durabilir ama net bir karar vermem gerekirse seni çok arzuluyorum, çok tutkuluyum. 3 çakra arkadaşlar yan yana. Bu kişinin sizinle ilgili konularda Şunu alabiliriz. Duygusal olarak size söz veremediğini ama onun hayatında olmanızı istediğini ve sizi çok arzuladığı konular gündeme gelecek. Olası gelecekte diyebiliriz arkadaşlar. Siz de diyorsunuz ki bana şöyle şefkatle gelsin. Şöyle beni böyle bir istesin ama daha duygusal istiyorum diyorsunuz olası gelecekte. Ve burada bir kıskançlık enerjileriyle alakalı yine bir sıkıntı yaşayabileceğinizden korkuyorsunuz. Arkadaşlar bu diyorsunuz ki olası gelecekte evet o bana yine tensel olarak gelir. Bunu farkındayım. Aramızda yine kıskançlık durumları olur. Yani bana bunu yaşatıyor diyorsunuz arkadaşlar. O en büyük korkunuz da aslında olası gelecekte yine kişiyle alakalı başka olasılıklar olur mu diyorsunuz. O diyeceksiniz bakın olası gelecekte. Burada üçüncü kişi üçüncü durum olarak alabiliriz biliyorsunuz. Burada sizi kırıcı olan durum baştan beri aslında kırıcı değil de farkında olduğunuz. Dikkat edin, en baştan başladık sona kadar geldiğimizde bu kişiden çok duygu yoğunluğu beklemeyin demiştik değil mi? Ve burada da diyor ki olası gelecekte de bu kişinin size karşı duygusal açıdan söz vermesi çok mümkün görünmüyor. Öyle biri değil o konuda çok kendine de güvenmiyor ama arzulayacak size olası gelecekte de. Hep bu şekilde gidecek. Sadece sizin bu kişinin size karşı sadece tensel arzusu konusunda biraz fazla odaklanacaksınız ve burada da yine bir mutsuzluk yaşayabilirsiniz olası gelecekte aslında. Çünkü kafanızda hep üçüncü kişi ve üçüncü durumlar mevcut olacak bu kişiyle alakalı diyebiliriz. Peki ortak enerjinize şöyle bir ortak durumunuzu olası gelecekler böyleydi ve oraya da bir böyle bir yukarıdan aşağıya bir üç kart açmak istedim. Evet, ikiniz birbirinizi çok özleyeceksiniz dedi. Bakın ortak enerji bu. Evet. Kendi birbirinizi çok özlüyorsunuz zaten ve omuzunuzda bu durum iki tarafında yük yapacak aslında dedi ama bir döngü sonlanacak. Yani özlem ve hasret bitecek diyor arkadaşlar. Bunu da şu ortaya koymuş olalım. Olası gelecekte evet, yani daha ruhani düşünceler içerisinde olunacak ve orada özlem fark edilecek. Evet, aşk konuları, kişinin size karşı olan tutkusu, sizin ona olan tutkunuz omuzda yük yapacak ve bir konu sonlanacak dedik. Kaygılar bitecek. Yani bu durumda ortak enerjide arkadaşlar ikinizin mutlaka şu durum ne olursa olsun, bakın şu durum ne olursa olsun, sizin kafanıza soru işaretleri de olsa, üçüncü durumlar devam da ediyor olsa şu anki enerjilerinde karşılıklı olarak olası gelecekte sizin iki ortak enerjiniz de birbirine uygun. Zaten en başta da karşılıklı açmıştı. Tekrar her ne kadar kaygı çalıştırırsanız da günün sonunda yine bakın aşk kazanacak diyor arkadaşlar. Bir açılımda bu kadar karşılıklı olur mu? Olmaz. Fakat Diyeceksiniz ki bu enerji bana uygun mu? Videoyu tekrar başa alıp dinleyin arkadaşlar. Siz duygusal bir insansınız, o stratejik bir insan. O nedenle o mantıksal hareket ediyor, siz duygusal. O nedenle ilişkide sorun yaşıyorsunuz. En başta bunu söyleyeyim. Yani ne kadar bu şekilde devam edersiniz, size ne kadar yeterli gelir. Çünkü buraya kadar da sürekli kaygı çalıştırıyorsunuz. O nedenle bu kişiyle alakalı tabii ki kararlarınızı kendiniz vereceksiniz arkadaşlar. Duygusal beklentiye girmeyin diyor aslında kartlar size bu kişiyle alakalı. Evet, karşılıklı bir eril dişil konuşturma yaptık. Ne düşünüyor, ne hissediyor bu ortak enerjiyi. Güzel bir okumaydı. Ama sizi çok fazla kaygılı açtı kartlar. Arkadaşlar akışta kalmalısınız ve gerçekten bu ilişkide karşı tarafın sizinle alakalı durumlarında eğer çok arzu olarak sezinliyorum, ben bunu bu şekilde istemiyorum diyorsanız oradaki karar da sizin. Ama ilişkide arzu da önemli. Nermin Hanım, bu da bana şey geliyor. Evet, hem arzu hem hayata bakışımız aynı diyorsanız da yine sizin kararınız aslında. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına hulusi kalp niyet ederek açtık kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara. Hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Totemleri unutmuyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, bütüne şifa olsun.